İnsanımızı, vatandaşımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Yani öyle bir şey var ki yirmi senedir enflasyonla böyle bir mücadele içindeyiz. Biz yarış halindeyiz. O çıkıyor, biz onu yakalıyoruz. O çıkıyor. Biz bu kadere mahkum değiliz. Biz bu kadere mahkum değiliz. Bu bizim tercihimiz. Bakın bunu biz seçiyoruz. Biz böyle yapıyoruz. İki zam beklemeyin. Artık yılda bir zam olacak. Daha bundan üç beş ay önce, seçimden önce her yere para dağıtıyordunuz. Gençlere bir şeyler veriyordunuz, ev hanımlarına bir şeyler veriyordunuz, esnafa, işçiye, emekliye, ya neler neler. Ülke sanki bir yerde bir gömü buldu, bir hazine buldu Sayın Cumhurbaşkanı. Bu hazineyi millete dağıtıyor. Böyle bir hava vardı. Günün sonunda bugün bakıyoruz, zamlar artık eskisi gibi değil. Emekliye artık zam yapılamıyor. Cezalara zamlar, vergilere zamlar, bilmem ne. Ne oldu? Hazine mi bitti? Bu ülkede ekonomi çok güzel yönetilebilir, çok büyük zenginlik oluşturulabilir. Siz ülkede enflasyonu da bitirebilirsiniz. Döviz artışlarını da frenleyebilirsiniz. Siz ülkede adaletli bir gelir dağılımı da oluşturabilirsiniz. Bunu yapmak için bu ülkede neye ihtiyaç var? Samimiyete ihtiyaç var. Ve doğru bir ekonomi modeline, doğru bir ekonomi politikasına ihtiyaç var. Siz kalkıp öyle bir şey oluşturuyorsunuz ki her şeyi geçtim. Bu hırsızlık düzeninde, bu yolsuzluk düzeninde, bu zenginleşme düzeninde, bu adaletsizlik düzeninde biz daha çok enflasyona ezilmemek için zam artışı alırız. Hemen kanıyoruz. Hemen ikna oluyoruz. Ya yirmi yıl yaşadığımız tabloyu yirmi günde unutuyoruz.